Sıcak Eller Yardımlaşma ve Dayanışma Dernek Başkanı Saffet Kafalı. Tabii ki malum olmak üzere kadın derneğiyiz ama biz mağdur olan, Türkan Başkanı da söz ettiği gibi mağdur olan erkeklerin de destekçisiyiz. Yardıma ihtiyacı olan maddi manevi olarak yardım elimizi uzatmak için zaten adımızdan da belli, Sıcak Eller. Bizim ellerimizin sıcaklığını hissetsin mağdur olan insanlar diye böyle bir isim koyduk. Türkan Başkan da söz etti zaten, uzun uzadıya benim anlatmama gerek yok. Hep birlikte hareket ediyoruz Burkayfet olarak Kadın Derneği ama biz feminist değiliz. Yani ille de kadın ayrımcılığı yapmıyoruz. Yardıma ihtiyacı olan erkeklerin, daha doğrusu insanların yanındayız.
Peki dernekte çektiğiniz sıkıntılar var mı? Karşılaştığınız problemler?
Evet, şimdi şu anda bizim belli bir derneğimiz yok. Ben dernek başkanıyım ama sağ olsun Boz Bey bize yardımcı oluyor, Nilüfer Belediye Başkanı. Bize salon tahsis ediyor. Burada birleşip toplanıp yapacağımız işlerin kararını burada veriyoruz. Dünya Kadınlar Günü ile ilgili Türkan Başkanı da söz ettiği gibi bir oyun tasarladık. Türkan Hanım yazdı, toparlamaya çalışıyoruz. İnşallah bunu sergileyecek bir yer bize tahsis ederler de. Tabii her şey parayla dönüyor. Bizim de yardım derneğiyiz. Elimize çok para geçmiyor. Onun için belediye başkanlarımızdan salon, yer istiyoruz. Yani biz aslında projeler üreten federasyonuz. Yani kadınlarla ilgili projeler üreten dernekiz. İşte oyunlar, skeçler, belki ileride daha farklı kültürel faaliyetlerde bulunacağız. Tabii bunların içinde alan, saha, yer, işte derneklerin imkanları kısıtlı. Tabii para kazanma amaçlı olmadığı için paraya da ihtiyacımız oluyor. Parasız da hiçbir şey dönmüyor. Bu şekilde yardım bekliyoruz büyüklerimizden.